Sevgili dostlar merhaba. Bir yayında yine birlikteyiz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ile başkan adayı Donald Trump arasında ilk başkanlık tartışması, ilk televizyon münazarası yapıldı, gerçekleştirildi. Ancak bu programdan sonra Demokrat Parti'de büyük bir panik başladı. Neden? Çünkü Biden bu toplantıda, bu programda öylesine felaket bir performans sergiledi ki, öylesine büyük bir fiyasko oldu ki Demokratlar bu seçimi kesin kaybettik noktasına geldiler. Çünkü Biden o programda bir demans hastası gibi adeta aklını kaybetmiş. Hani yaşlılıkta olur ya, bunama deriz biz buna. Halk arasında bunama denir. Bunama tarzı bir rahatsızlığın emarelerini gösterdi. Sadece fiziksel değil, zihinsel yetilerini de büyük oranda kaybettiği düşüncesini insanda uyandırdı. Biden bu programda kendi kendine konuşuyor, mırıldanıyor, işte cümleye başlıyor, sonunu getiremiyor. Çok sessiz konuşuyor. Boşluğa bakıyor, böyle bir dalıp gidiyor. Sanki orada değilmiş gibi bir hava oluşuyor. Ve Trump da bu manzarayı gerçekten, hani Trump da çok şaşırdı. Trump da böyle biraz da nasıl diyelim mutlulukla, işte bıyık altından gülerek, yani ben bile bu kadarını beklemiyordum. Adam iyice aklını yitirmiş bakışlarıyla programı izledi. Keyifle izledi. İşin açıkçası programın formatı Biden'a hiç yaramadı. Ama programın formatını da büyük ihtimalle belirleyen Biden ve demokratlar oldu. Biden'ın adamları oldu. Programda şöyle bir format uygulanmış. Yanınıza belge bilgi alamayacaksınız. Yardımcılarınızdan destek alamayacaksınız. Üçüncüsü de birisi konuşurken karşı taraf müdahalede bulunamayacak. Yani Trump konuşuyorsa Biden onun sözünü kesemeyecek. Biden konuşuyorsa Trump oradan laf atamayacak. Bunu da niye düşünmüşler? Çünkü Trump çok söz kesen birisi. Yani konuşmalarda çok saygılı davranan bir aday değil ve geçmiş tartışmalarda da böyle konuşmaları vulgarize eden, ortalığı karıştıran, karşısındakinin konuşmasına müsaade etmeyen bir tarzı var. Büyük ihtimalle Trump'ın bu tavrını dengelemek için, Biden'ı korumak için böyle bir kural koydular. Trump'ın mikrofonu kapatıldı Biden konuşurken. Ancak bu Biden'ın lehine değil, tam aleyhine bir durum oldu. Neden? Biden konuşmaya başladı. Trump orada susuyor. Mikrofonu kapatılmış, konuşamıyor. Biden kendi kendine konuşuyor ama resmen kendi kendine konuşuyor. Hani derler ya, kendi kendine konuşan deli derler. Biden anlamlı bir konuşma yapamadı. Ve bütün seçmenler şu noktaya geldi. Ya bu yaşta başkan falan olunmaz noktasına gelindi. Nitekim programın hemen akabinde yapılan bir anket var. CBS ile YouGov'un yapmış oldukları bir anket var. Ve bu ankete katılanların, ki bunların tamamı kayıtlı seçmen, %72'si diyor ki Efendim, Biden'ın yaşı başkan olmaya uygun değil. Hem zihinsel hem bilişsel açılardan Biden başkan olmaya uygun değil. Başkanın daha genç biri olması gerekir diye görüş beyan ediyorlar CBS YouGov anketine katılan Amerikalı kayıtlı seçmenler. Programdan sonra demokratlar adeta paniğe kapıldılar. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Yani seçime kalmış 4 ay, Biden'ı başkan adayı diye koymuşuz ortaya. Yerine başkasını mı bulacağız? Bu da gerçekten çok zor. Daha doğrusu imkansız gibi bir şey. Neden? Çünkü Demokrat Parti içerisinde bütün ön seçimler yapıldı. Hem Cumhuriyetçi Parti'de hem Demokrat Parti'de. Ve Demokrat Parti'de ezici bir çoğunlukla Biden aday olarak seçildi. Bütün neredeyse demokrat delegeler Biden'a oy verdiler. Bu saatten sonra adayı değiştirmek sadece ve sadece Biden'ın kendi rızasıyla olabilir. Yani Biden diyecek ki ben çekiliyorum, yerime başkasını aday gösterin. Veya daha saygısız bir yöntem uygulanacak. O nedir? Biden'a bir doktor gönderseniz, işin açıkçası bugün bir doktor gitse Biden Amerika Birleşik Devletleri başkanlığı bile yapamayabilir. Yerine hani başkan yardımcısı geçici olarak seçimlere kadar, seçimler işte Ocak ayına kadar daha doğrusu başkanlık yapmak zorunda kalabilir. Böylece demokratlar da başka bir aday bulabilirler. Ama bu çok ağır bir hakaret olur mevcut başkana karşı. Bunu yapmak istemiyorlar. İşin ilginç tarafı Demokrat Parti'nin üst düzey kadrosu da Biden'ın yanında duruyor. Ona destek veriyor. Yeni bir isim bulmanın doğru olmayacağını söylüyorlar ve Biden'ı korumaya almaya çalıştılar. Programdan hemen sonra Joe Biden karısı ile birlikte bir işte programa çıktı ve orada karısı Joe Biden'a diyor ki aferin Joe, ya bütün soruları bildin. Yani sanki bir sınava girmiş de soru sormuşlar, soruları bilmiş. Amerikan başkanından bahsediyoruz. Aferin sana. Peki Trump ne yaptı? Sadece yalan söyledi diye kalabalığı coşturmaya çalıştı Joe Biden'ın karısı. Ama bana sorarsanız bu görüntüler çok zavallı görünüyordu. Seçmenin kalbini kazanmak, desteğini kazanmaktan ziyade daha fazla kaybettiriyordu. Bence hani bu saatten sonra Joe Biden'ın bir seçim kampanyası olacak ise insan içerisinde çok fazla çıkarmamak şeklinde bir kampanya olmalıdır. Veyahut da programlanmış bir konuşma serisi olabilir. Yani çekersiniz kameraya, kötü olan yerlerini kesersiniz veya öyle bir canlı yayın yaparsınız ki yanı başında böyle şeyler vardır, yardımcıları vardır. Sıkıntı olduğu zaman bir reklam arası girersiniz, bir mola verirsiniz, sonra yine devam edersiniz. Aksi takdirde Joe Biden'ın yapacağı her konuşma, katılacağı her program demokratlara oy kaybettirecektir. Şu anda elimizde çok kuvvetli anketler yok. Birkaç gün içerisinde çıkar, belki bugün bile çıkabilir.
Orada da görülecektir. Demokrat Parti'nin oy kaybedip kaybetmediği ortaya çıkacaktır. Şu anda zaten bir bıçak sırtı durum söz konusu. Trump o kadar aleyhine açılmış dava olmasına rağmen, hatta ve hatta 30'dan fazla suçtan suçlu bulunmuş olmasına rağmen hala başkanlık yarışında dişe diş görünüyor. Ve bu en son televizyon programından sonra birkaç puan da öne geçmiş olma ihtimali oldukça yüksek. Ve Kasım ayına kadar eğer bu performans böyle devam eder ise Trump'ın başkan olma ihtimali çok yüksek. Şimdi Demokrat seçmenler dahi Biden'ın yaşından rahatsız. Biden şu anda 81 yaşında ve başkanlık koltuğuna yeniden oturduğunda 82 yaşında olacak. Ve başkanlık koltuğundan ikinci dönem kalktığı zaman 86 yaşında olacak. 86 yaşında Amerika Birleşik Devletleri'ne başkanlık yapmış olacak. Biden diyor ki evet diyor. Hani o programdan sonra sordular, o da bir açıklama yaptı. Daha yavaş konuşuyorum diyor Biden. Farkındayım. Daha yavaş yürüyorum. Bunun da farkındayım. Artık genç değilim diyor. Ama ne yapılması gerekiyorsa ben bunları yapmaya hazırım, yapabilirim, mücadele ediyorum diyor. Açıkçası insanların koltuğa bu kadar yapışması hiç doğru değil. Kendisi söylüyor. Daha yavaş konuşuyorum, daha yavaş yürüyorum. Hani yürüme belki tolere edilebilir bir eksikliktir. Daha yavaş yürüyebilirsiniz. Hatta tekerlekli sandalyede de olabilirsiniz ki Roosevelt öyleydi biliyorsunuz. Bazı sakatlıklarınız, engelleriniz olabilir. Ama daha yavaş konuşma, beyni daha yavaş kullanma, bunlar bir devletin cumhurbaşkanlığı için, başbakanlığı için çok da kabul edilebilir şeyler değildir. Biden aslına bakarsanız sadece yaşının ileri olmasını ikrar etmiyor. Aynı zamanda daha yavaş anladığını, daha yavaş duygularını ifade ettiğini de ortaya koyuyor. Mesele gerçekten sadece yaş değil. Neden sadece yaş değil? Çünkü Biden 81 yaşında, Trump ise 78 yaşında. Trump eğer doğruysa internet verileri 1 Haziran doğumlu olduğunu söylüyor. 78 yaşında Trump. Yani aralarında sadece 3 yaş gibi bir fark var. 3-3,5 yaş gibi bir fark var. Ama Trump'a baktığımız zaman bilincinin yerinde olduğunu görüyoruz. Konuşmasının, düşüncesinin bunların 30'lu yıllardaki gibi, 30'lu yaşlarındaki gibi, 50'li yaşlarındaki gibi açık olduğunu görüyoruz. Ha diyeceksiniz ki Trump Biden'dan daha mı iyi başkan olur? Hayır. Zaten Amerikan seçimiyle ilgili yapılan espriler şu şekilde. Yani bir bunak ile bir manyak arasında seçim yapmak zorunda kalıyoruz diyor insanlar. Tabii bu kaba bir değerlendirme. Trump bir deli değil. Ama delice fikirleri var. Çok radikal fikirleri var. Aşırı sağ, aşırı milliyetçi. Hatta hatta bir yönden dinci gibi. Kendisinin dinle falan ilgisi çok fazla değil ama Çok radikal görüşlere sahip Trump, diğer taraftan ise Biden başkanlık yapabilecek yetilere sahip olmayan bir aday olarak karşımıza çıkıyor. Ve Amerikan seçmeni ikisinin arasında seçim yapmak durumunda kalıyor. Kim başkan olacak? Bu kısmını bilemiyoruz. Politikalar konusunda aslında bir kısım diyor ki çok endişelenmeyin. Neden endişelenmeyin? Çünkü Trump'ın ortaya koyduğu politikaların hepsini Biden uyguladı. Biden demokrat bir kıyafet altında, demokrat bir kılık altında Trump ne dediyse yaptı. Baktığınızda NATO konusunda da, Çin konusunda da, özellikle dış politikadan bahsediyorum. Amerika'ya imalat sanayini yeniden getirme konusunda Trump politikalarının uygulayıcısı Biden olmuştur. Şimdi Biden gider, Trump gelir. Biden'ın politikalarının uygulayıcısı da Trump olur. Çünkü neden? Dış politikayı Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı götürüyor. Efendim ekonomi olsun, işçi meselesi olsun, bu konulardaki politikaları da yine Federal Reserve yürütüyor. Amerikan bürokrasisi yürütüyor. Başkanlara düşen rol aslında çok düşük. Yani Biden'ın başkan olması belki de Amerikan sistemine iyi gelebilir diyenler de var. Neden? Çünkü Biden hiçbir şeye karışmazsa bürokrasi kendi politikalarını uygular diyenler var. Bunlar iyimser olanlar. Yani kim başkan olursa olsun Amerika için önemli değil. Önemli olan sistemdir. Sistemi de zaten 3-5 bin adam götürüyor. Seçmenin kimi seçtiği aslında biraz da seçmeni oyalamak için, demokrasi görüntüsünü arttırmak için diyorlar. Ama ikinci bir grup var. Onlar da diyor ki Trump sisteme meydan okuyan birisi. Sisteme zarar verecek, radikal adımlar atabilecek birisi. Çünkü arkasındaki güruh mu diyelim, seçmen mi diyelim, bunların bir kısmı çok radikal insanlar. İçlerinde terörist diyebileceğiniz, örgütlü, silahlı, örgütlenme içerisinde olan insanlar var. Sağa sola bomba koyabilecek, insan öldürebilecek, kongreyi basıp efendim darbe yapabilecek insanlara sahip Trump'ın arkasındaki kitle deniyor. Hangisi doğru? Bunu çok net bilemiyoruz. Fakat dediğim gibi Trump seçilirse Amerika bölünür, Trump seçilmezse yine Amerika bölünür, iç savaş çıkar diyenler çok da azımsanacak bir sayıda değiller. Çok ciddi tehlikeler, riskler var. Şimdi demokratlar içerisinde başkan adayını değiştirelim diyenlerin sayısı artmaya başladı. Sesleri daha gür çıkıyor. En son New York Times gazetesi Biden'a çekilme çağrısında bulundu. New York Times gazetesi önemli, liberal çevrelerin, demokrat çevrelerin çok ciddiye aldığı bir gazetedir ve bu gazetenin editoryal board'u, yönetim kurulu Biden'dan çekilmesi talebinde bulundular. Bunun çok ciddi etkileri olabilir. Demokrat Parti'nin üst kadrosu bu çağrılara katılmıyor. Neden katılmıyor? Onlar da aslında biraz bencil davranıyorlar kanaatindeyim. Çünkü şimdi Biden'a diyeceksin ki başkan adaylığından çekil, yerine ben geleyim, ben aday olayım. Tamam, sen aday olacaksın. Seçimlere kalmış 4 ay. Zaten bunun birkaç haftası Aday belirlemeyle geçer. Şimdi Demokrat Parti'nin parlak bir siyasetçisi Biden'ın yerine 3 ay kala aday olmuş olsa kendini anlatacak, neden aday olduğunu söyleyecek, son dakikada niye ortaya çıktığını söyleyecek, belki de seçimi kaybedecek. Yani Biden aday olsa kazanacaktı diyecekler. Sen 81 yaşındaki bir adam kadar bile oy alamadın diyecekler. Bir de kaybetmek var yani, adayı değiştirince kazanmak garanti diye bir durum da söz konusu değil. O yüzden de Demokrat Parti'deki parlak adaylar biraz şöyle de düşünüyorlar. Biden aday olsun. Seçilirse ne ala. Yani yine partimiz ülkeyi yönetir. Ben de önemli pozisyonlarda yer alırım. Biden seçilemezse yine sorun yok. Neden sorun yok? Çünkü bu partinin içerisinde benim gibi adamlara ihtiyaç olacak. Biz muhalefette kalırız 4 yıl. O 4 yıl boyunca ben başkanlık için kulis yaparım ve çok güçlü bir şekilde önümüzdeki dönem başkanlığa aday olurum. Zaten Trump sağ solu çok kırıp döken bir adam. Dolayısıyla seçmen de cumhuriyetçilerden bıkar. Daha kolay başkan olurum diye düşünen çok sayıda demokrat yönetici var. Onların bu bencilliği de belki de Demokrat Parti'ye bir seçim kaybettirecek. Aynı zamanda Amerika'ya da çok enteresan bir 4 yıl yaşatacak. Sadece Amerika'ya da değil, bütün dünyaya. Neden? Çünkü Amerika'ya seçilecek olan başkan bütün dünyayı etkileyen bir yönetici oluyor. Avrupa politikalarını, Ukrayna savaşını, Çin'le ilişkileri, ekonomiyi, değil mi? Bunların hepsini etkiliyor. O nedenle bizler de Kasım ayındaki başkanlık seçimlerine odaklanmış durumdayız. Acaba 81 yaşındaki Biden mı başkan olacak yoksa 78 yaşındaki çılgın Trump mı başkan olacak? Hep birlikte seyredip göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.